Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Rabis'li, ütü masası, üç yüz seksen beş lira. Yatak, odası dekoru için battaniye yatak örtüsü, üç yüz otuz iki lira. Bayan, rahat bu deri omuz çantası, iki yüz elli iki lira. Kristal, altı parça su bardağı seti, yüz on beş lira. Parça iç çamaşırı takımı, üç yüz yirmi dört lira. Erkekler için çok cepli bol, kesim kargo pantolon, iki yüz on beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift kişilik yumuşak rahat dört parçalı papatya, baskılı yatak takımı, altı yüz doksan altı lira. Bayanlar için nefes alabilir kanvas ayakkabı, yüz doksan altı lira. Yabano, sandviç tost makinesi üçü, bir arada iki yıl garantili, bin otuz üç lira. üç parça, paslanmaz çelik tencere seti, on altı on sekiz yirmi santim boyutlarında, sekiz yüz doksan lira. Tacaklı, duvara asılabilen file çanta tanesi, otuz dokuz lira. Ahşap, standlı on iki parça kahve fincan seti, iki yüz doksan üç lira. iki adet, düz renk çift olan kenarlı yastık kılıfı, yüz yirmi bir lira. yirmi santim, boyutunda granit, yapışma sahan, üç yüz yetmiş lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Evren, yirmi altı parça servis tabağı tanesi, doksan altı lira. Emaya, bakraç yoğurt kovası, tenceresi takımı, bin üç yüz doksan dokuz lira. beş parça, lüks banyo seti, yüz doksan dokuz lira. Asılabilir, havlupan düzenleyici, havluluk banyo düzenleyici, iki yüz yirmi lira. Evim, on yedi parça kahvaltı takımı, sekiz yüz beş lira. Kütahya, porselen on sekiz parça, altı kişilik ikram seti, bin beş yüz doksan lira. Porselen, yirmi dört parça yemek takımı, bin yedi yüz on dokuz lira. Magnolia, desenli yirmi dört parça altı kişilik, yemek takımı seti, iki bin yüz lira. Acar, cam sürahi, üç yüz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kili, paslanmaz çelik baharatlık seti, iki yüz doksan üç lira. Paşabahçe, altılı çay bardağı seti, iki yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik zarif yaprak çiçek baskı nevresim takımı, üç yüz doksan dokuz lira. bir adet, mercan polar battaniye, dört yüz doksan beş lira. Çift taraflı polar renkli battaniye, iki yüz altmış dört lira. Karaca, sekiz parça tencere seti, bin sekiz yüz doksan lira. Acar, altılı porselen mermer desenli kahve fincan takımı, dört yüz doksan dokuz lira.
iki adet, gül desenli yastık kılıfı, seksen lira. Şafır, dört kişilik kahvaltı takımı, beş yüz yetmiş altı lira. İkili, döküm Asya dilimli kek kalıbı, üç yüz on lira. Sepetli, Bursa banyo dolabı, yüz seksen lira. Netlon, yedi parça granit tencere seti, bin altı yüz doksan lira. İkili, standlı yağlık, yüz elli lira. Altı gözlü, lüks gold sunumluk, üç yüz yetmiş beş lira. yirmi santim, boyutunda granit derin tencere, üç yüz doksan dokuz lira. Üçlü, ahşap ayaklı zigon sehpa, üç yüz kırk dokuz lira. Yumuşak, kaymaz koridor halısı, iki yüz lira. Erkek, üç parça pijama takımı, üç yüz on beş lira. Metal, sekiz parça baharat takımı, iki yüz altmış dokuz lira. Emsan, borosilikat karıştırma kabı, yüz elli lira. yedi parça, döküm alüminyum tencere seti, bin elli lira. Madame, Koka altı kişilik yirmi dört parça yemek takımı, bin iki yüz on beş lira. Üçlü, banyo seti, iki yüz kırk altı lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. beş adet, paslanmaz çelik taze tutma kutusu, yüz elli iki lira. Porland, porselen on ikili buket on dört santim boyutunda kase, seksen üç lira. altı adet, siyah file bulut çorba kasesi, on iki santim boyutunda, üç yüz kırk dokuz lira. Çiçek, baskılı çarşaf, yüz altmış lira. Kapitone, mini omuz çantası, yüz on beş lira. bir adet, paslanmaz çelik termos, üç yüz elli lira. iki adet, pamuklu el havlu seti tanesi, doksan altı lira. Yumuşak, falanel bebek battaniyesi, iki yüz lira. üç parça, teflon sütlük tava sos tenceresi, altı yüz doksan lira. yirmi altı parça, altı kişilik kahvaltı takımı, bin sekiz yüz doksan lira. Gümüş, renk metal standlı kristal, kulplu kavanoz takımı, üç yüz doksan lira. Karaca, Hatır Plus kahve makinesi üç yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira. iki adet, yumuşak ve emici ekose desenli, banyo havlu seti, iki yüz otuz iki lira. dört adet, dantelli iç giyim kadın külot, yüz altmış lira. bir adet, dört katlı yumurta sepeti, seksen lira. dört parça, banyo aksesuar seti, dört yüz on lira. Köşeli, çizgili cam sürahi, iki yüz on lira. Pembe, çiçek desenli yorgan, yedi yüz kırk dokuz lira. Emaye, mikro düdüklü tencere, bin yüz lira. üç katlı, taşınabilir yemek kabı, yüz yirmi beş lira. bir adet, büyük kapasiteli yorgan giyim çantası, yüz on lira. Kapaklı, çizgili banyo çöp kovası ve fırça seti, yüz elli dokuz lira.
Mutfak seti yağlık sirkelik iki yüz on lira. Karaca, indüksiyon tabanlı çelik tencere, yirmi santim boyutunda, üç yüz doksan beş lira. Lastikli, çarşaflı çift kişilik nevresim takımı, üç yüz on lira. Siyah cam ankastre set, altı bin yedi yüz doksan dokuz lira. bir adet, banyo sabun kutusu, kırk lira. Metal, ayaklı yemek masası, bin yedi yüz doksan dokuz lira. beş adet, çocuk hayvan karikatürlü el yüz havlusu, yüz altmış üç lira. Sinbo otomatik Türk kahve makinesi sekiz yüz otuz beş lira. Bonera altı parça omlet seti yüz on lira. Korkmaz, elektro çeyiz seti, üç bin iki yüz lira. Acar, on sekiz santim boyutunda derin kare kase, iki yüz yetmiş iki lira. Merinos, yünü iplik çilesi elli gram kapasiteli tanesi, elli lira. Karaca, tost makinesi iki yıl garantili, bin yüz lira. Altın kelebek, yapraklı duvar dekor tablosu tanesi, yüz elli lira. Çiçek, baskılı çift kişilik yorgan, dört yüz on beş lira. Dekoratif duvar saati, yüz doksan lira. altı adet, yaldızlı akrilik kırılmaz çerezlik, seksen lira. on ikili, dikdörtgen erzak saklama kabı, yüz on beş lira. Altılı sufle kabı, doksan beş lira. Kısa gövdeli, kapaklı bir nokta sekiz litre kapasiteli yeşil saklama kabı, yetmiş beş lira. sekiz parça porselen tatlı kaseleri, yüz beş lira. Karaca el mikseri, yüz seksen bir lira. Güral porselen, on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, yedi yüz seksen dokuz lira. Dörtlü kapaklı kahvaltı kase saklama kabı seti, doksan lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.